Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve la'tisâmî illâ billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. İkrâran bi rububiyyetih ve irgâmen limen cehade bihi ve kefer. Ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah seyyidül halqi vel beşer. Mettesalet aynun bi nazar ev semi'at üzünün bi haber. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ala zürriyetihi ve men valâhu ve men tebi'ahu ila yevmiddin. Amma ba'du fe ya ibadallah. İnne asdakal hadisi kitabullah ve ahsenel hedi hedi Muhammed. İttakullaha ya ibadallah. Usikum bitakvallahi ve ta'atih. İnna Allahe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yelfizu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Hel yekubbu'n nâse fi'n-nâri alâ vucûhihim ev alâ menâkhirihim illâ hasâidu elsinetihim. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi asdakil makal. Cumanız mübarek olsun aziz müminler.
Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramdan Muaz bin Cebel'e sana dinini kemale erdiren ve onu tamamlayan şeyin ne olduğunu söyleyeyim mi buyurdu. Sonra da mübarek elini, mübarek dilini eliyle tutup işte şuna sahip çık dedi. Bunun üzerine Muaz, ya Resulallah, biz söylediğimiz sözler sebebiyle de hesaba çekilecek miyiz diye sorunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hepimizi yakından ilgilendiren şu cevabı verdi. İnsanları cehenneme sürükleyen dilleriyle kazandıkları değil midir? Aziz müminler, dil Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği büyük bir nimet, aynı zamanda ağır bir imtihandır. Dil, aklın aynası, kalbin tercümanıdır. Gönlümüzde olanlar onunla açığa çıkar. Duygu ve düşüncelerimiz onunla vücut bulur. Kendisi küçük olsa da yaptığı iyilikler ve kötülükler çok büyüktür. Öyle ki dilden dökülen sözler insanın cennetine de cehennemine de vesile olabilir. Zira söz vardır, sıcacık bir yuva kurar. Huzur ve mutluluğa götürür. Söz de vardır, ocaklar söndürür. Onulmaz yaralar açar. Söz vardır, gönülden gönüle köprüler kurar. Bir yetimin yüzüne tebessüm, bir muhtacın derdine çare olur. Söz de vardır, dert olup yakar insanı, geceleri uykusuz bırakır. Söz vardır, umudunu kaybetmiş yürekleri ferahlatır. Zararlı alışkanlıkların esaretinden bir canı kurtarır. Söz de vardır, kişiyi günaha sürükler. Allah'ın rahmet ve merhametinden mahrum eder. Şairin dediği gibi, söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avlu aşı, bal ile yağ ede bir söz.
Kıymetli Müslümanlar, dilin marifetleri olduğu kadar afetleri de vardır. Allah'ın varlığını ve birliğini inkar edip şirke bulaşmak, doğruyu terk edip yalana sarılmak dilin en büyük afetlerindendir. Masum bir insana iftira atmak, sayılı nefeslerimizi dedikoduyla tüketmek, insanların arasını bozmak için laf taşımak dilin iflasıdır. Şakayla da olsa insanın onur ve şahsiyetine dil uzatmak, ona hakaret etmek ise dilin ifsadıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Allah'a ve ahiret gününe inanan ya hayır söylesin ya da sussun buyurarak dilimize sahip çıkmayı bizlere emretmektedir. Değerli müminler, dilin afetleri sadece gerçek hayatla sınırlı değildir. Dijital mecralarda da dilin yol açtığı nice günahlar, nice haramlar vardır. Yalan, iftira, alay ve küfürlü sözler gerçek hayatta nasıl haramsa sanal ortamlarda da aynı şekilde günahtır, haramdır. İnsanları töhmet altında bırakan, ötekileştiren, hedef gösteren, onurlarını kıran, haysiyetlerini inciten her türlü söz, gerçek hayatta nasıl kul hakkı ihlali ise, sanal alemde de aynı şekilde kul hakkı ihlalidir. Doğruluğundan emin olmadığımız bir bilgiyi sosyal hayatta paylaşmak nasıl büyük bir vebalse, dijital mecralarda da paylaşmak aynı şekilde büyük bir vebaldir. Hele hele yalan haberlerle insanları galeyana getirmek, toplumun huzurunu kaçırmak, milletimizin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışmak apaçık bir nifak, büyük bir günahtır. Aziz Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın.
Öyleyse ağzımızdan çıkan her kelimeye dikkat edelim. İnsanlar arasındaki sevgi ve muhabbet bağlarını koparan, nefret ve düşmanlıklara sebebiyet veren her türlü sözden kaçınalım. Ailede, komşuluk ve akrabalık ilişkilerinde, iş yerinde, trafikte, hasılı hayatın hiçbir alanında sözlerimizle kimseye zarar vermeyelim. Elinden ve dilinden emin olunan Müslümanlar olalım. İslam'ın güzelliğini lisanımıza yansıtalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin el kelimetut tayyibu sadakatun, güzel söz sadakadır hadisi şerifi düsturumuz olsun. Sözlerimiz gönülleri diriltsin, yürekleri sevindirsin, kalpleri sükunete erdirsin. Değerli Müslümanlar, önümüzdeki Perşembe akşamı Berat gecesini idrak edeceğiz inşallah. Bu geceyi günahlarımızdan arınmaya, kırdığımız kalpleri kazanmaya, dargınlıkları sonlandırmaya, ebedi beratımızı kazanmaya vesile kılalım. Berat gecemiz şimdiden mübarek olsun. Bu gecenin siz kıymetli cemaatime, aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala âli Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala âli İbrahim.
İnneke Hamidun Mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke Hamidun Mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme e'izzel İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-din. Allahümme ellif beyne kulubil müslimin. Allahümme kahhir a'dâena ve a'dâ'ed-din. Allahümme ansur ihvanena fi Filistin ve fi Gazze. Allahümme ansur المستضعفين في كل مكان. Allahümme ahsin akibetena fil umuri kulliha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Allahümme eşfi merdana ve merdal müslimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İbadallah, ittaqullah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşa والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.